Kuşkusuz ki Hz. Mehdi aleyhisselamın tanınabilmesinde Müslümanların en önemli yol göstericilerinden biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleridir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın lütfuyla Hz. Mehdi aleyhisselamı sanki görmüş ve tüm hayatına şahit olmuş gibi çok mükemmel tariflerle insanlara tanıtmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hz. Mehdi aleyhisselam hakkındaki tasvirleri o kadar detaylı ve açıktır ki, Hz. Mehdi aleyhisselam ortaya çıktığında kendisini görenler Allah'ın izniyle onu bu alametlerinden hemen tanıyabileceklerdir. Kur'an'da kitap ehlinin de kendilerine elçi olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çocuklarını tanır gibi tanıyacakları şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu, peygamberi, çocuklarını tanır gibi tanırlar. Buna rağmen içlerinden bir bölümü bildikleri halde gerçeği gizlerler. Bu ayet bir yönüyle Hz. Mehdi aleyhisselamın da hadislerde bildirilen bu detaylar dikkate alındığında kolaylıkla tanınabileceğine işaret etmektedir.